Çok hızlı bitecekmiş, farkındasınız değil mi? <laughs> Okey miyiz gençler? Ah. Evet abi. yüzde elli deniyoruz. Gelmezse biraz daha bir atarız. on yirmi tane atarız. Belki kırk pit elli piti zorlarız. Ondan sonra yılana bırakırız. Maksimum, maksimum elli bir şey ya. Max, maksimum yani. Pitimiz altmış üç zaten, merak etmeyin. Hemen göreceğiz beş yıldızı. Merakınız hemen giderilecek yani. Yo, iki atmayacağım ya. Direkt onlu onlu atacağım. Sorun değil yani. Zaten asıl amacım Sucrose'la Yunjin almak. Yani şu an Ayato'dan daha çok Yunjin'le Sucrose istiyorum. O yüzden kein problem. Sorun yok. Okey abi. Bir defa daha geldik Wish buhranına. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Yayıncı şansımız var mı yok mu? Anlayacağız yani bir kere daha. Deniyoruz o halde. Bakalım kaç tane Ayato göremeyeceğiz. <laughs> Aynen, ilk onda gelmeyebilir. yetmiş üç oluyor. Yani soft pit'e giremiyoruz ama bakalım. Haydi gönderiyorum. Aynen, tahmin ettiğimiz gibi soft pit'e girmediği için göremedik. Umarım bir Sucrose görürüz. Haydi Sucrose. Haydi Sucrose. Abi baya kötüyüz yalnız daha şu an. Yes, C beş. Bir tane daha gelirse. Kader anı dın dın dın. Evet. Haydi bakalım. Gönder. Bakalım hangisi geliyor gençler. Bakalım hangisi geliyor. Evet. Jean, Mona, Diluc, Qiqi, Keqing hangisi gelir? Tahminleri alayım mı abi? Tahminleri alabilir miyim? <laughs> Ayato diyorum. Vay, ne kadar iyi düşünüyorsunuz ya canlarım. <laughs> Öngörü yok abi. Öngörü o. Sen Diluc diyorlar ya. Vay. İsmini anmadık ya. Mona hadi. A. altmış beş. Ama yetmiş beşte yetmiş altı oldu değil mi? Aa, geldi lan. <laughs> Lol. Lol.
Bir tane daha verir misin ya? Bir tane daha versene. Please. Lan silah mı verdin? Yazıklar olsun. Karakter ver. Püh. Easy oldu. Bir on tane daha atıyorum. Yunjin Sucrose. Hop. Ya şenlik verme. Hop. Sucrose. Yes. C altı Sucrose. Efsane. Efsane oldu, tamam. C altı Sucrose'um da var. Misler gibi. Yeah boy. Ya şu Noob'a da basalım. Şöyle yapayım. Bir de Johnny'yi alsam yeter sanki. Defense için. Yukarıya da elektro vurabiliyor muyuz yukarı sağlam şekilde? Elektro hepsini harcayabiliyoruz. Bir tek su lazım. Mona ve şey koysam. Hatta iki su lazım değil mi sonra doğru? Şöyle yapsam bence harcarım ya. Heal'a gerek yok yani. K'ya. K'ya yok ya. D P S çok düşük kalır K'ya alırsam. Eula ile en azından ilk başta hani kalkanlarını açana kadar ultiyle indiririz yani. Bir şöyle deneyeyim bakalım ne olacak ya, merak ettim. Çok zorlanırsak takım değiştiririz. Olmadı bir tane karaktere hani Chongyun'a falan ya da Rosaria'ya şey koyarız, set koyarız. Artifact koyarız, öyle deneriz. Çok zorlanırsak o da.
逃げ道はあります。呪言直。
水中玄関。運命よ、ここにいでよ。
振動の権限。律令直呪言。ここより寂滅の時。
What? Çok kötü oldu.
律令
運命よ、水面に映るのです。これが運命です。
呪言。来光意図 美しきかな。
Çak onu hemen. Abi nereye vurdun ya? Yazıklar olsun.
水中玄関。
稲光、すなわち永遠なり。
運命には逆らいません。
Hı. Aynı Abyss değil mi ya? Nasıl yani? Hayır oğlum, hiç alakası yok lan.
呪言直。
Farklı baya.
有限なる来光。呪言直。律令。無我の境地。
Her yamada Abyss kolaylaşıyor mu? Bana öyle geliyor. Allah Allah. Öyle mi hissettirdi?
運命よ、ここにいでよ。運命よ、水面。
描きがたし。呪言、直、律令、裁きの雷、ここより、寂滅の時。はっ、ふん、ふっ、そこ。
これが運命です。
Ih.
運命の虚栄。
Aynen o da doğrudur. Abi karakterleriniz gelişince hissedersiniz yani. Doğru. İki tane mi var? İki tane var evet.
この仕事は排除するべきです。
一緒に遊ぼう。結束せよ。走行のオン。ジャッジメント。それ。
Temiz abi. Geldik on ikinin ikisine. Hadi bakalım. Recharge güzel. Şöyle taunt'umuzu koyalım.
姿を残さ、律令、直。
Şeytan üçlememizi yapalım abi.
歌よ錦となれ。この剣はわかるかい？振動の権限。はっ、呪言、直。無我の虚。
Tüm ultileri dolduralım şimdi Raiden'la.
やっ、ふん、た、て。
運命には逆らいません。
Yapıştır bunu da.
運命の虚栄。
股間奥義。やっ、へい、はい。この剣はわかるかい？律令、直、律令、有 限なる 大呪言、直。
Tekrar üçlemeyi kuralım. Ulti atalım, çok güzel yerler şu anda. Şu Cryo'ya bir vuralım.
命、すなわち永遠なり。
Hiç yavaşlamayalım çünkü istemiyorum.
やっ、
Çok güzel. Temiz olarak geçtik abi. Şimdi geldik patlayan yere değil mi? Hızlıca bir ulti atsam.
逃げよう なんて思わないでよね。
増刊化粧。
次。粉々よ、兵糧のようにうなれ。砕け散れ。はい。
うん。
一緒に遊ぶ。
瑠璃のように落ちなさい。お触り禁止。
Sen de aç kalkanını.
ついていきます。風だ
お、足元に気をわめきなさい。走るより飛ぶ方が早いよ。ここだよ。
増刊化粧。
Okey. Bir tanesi gitti zaten.
部外者禁止。
Yapıştır Swirl'ü.
逃げようなんて思わない でよね。
At ultiyi, çok kötü attık ama sanmıyorum çok sıkıntı yaşayacağımızı.
粉々よ、走行のオン。目には足元に気も。
Hop. Okey. Temiz ya. Sıkıntı yok. Venti gayet rahatladı yani. Rahatlattı yani. Mono Artifact'te ne kullanıyorum? iki Hydro, iki Noblesse olması lazım. Yo pardon, full üç tane emblem ya, özür dilerim.
直、律令。
運命よ、ここにいでよ。運命よ、水。
雨描きがたし。ここより、寂滅の時。裁きの雷。やっ。
これが運命です。
Hop.
運命の虚栄。
遊んではいられぬ。呪言、律令、直。
Oh no.
来光意図美しきかな。
Hemen ultiyle absorbe et.
雨描きがたし。
Oh no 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 no.
運命には逆らいません。
稲光、すなわち永遠なり。そこ。見切りました。
空中現像。
Hop.
形は精神と共にあれ。律令、直、律令。
Hop.
これが運命です。
Oh no.
運命よ、水面に映るのです。
無 我の境地。
Hemen çek ultiyi.
逃げ道はありません。や、直、律令、有限 なる万呪言、直、呪言。
Hemen yapıştır ultiyi bir daha.
この剣は。
Hoppa. üç emblemse pardon <laughs> dört emblem işte ya. <laughs> Öyle mi dedim?
結束せよ。ここだよ。わめきなさい。お触り禁止。よっ。
Hemen ultiyi at abi.
お
Çok iyi bir ulti olmadı ama hadi bakalım.
粉々よ。それ。憲兵、王は立つ。砕け散れ。
Çok uzağa gittim be.
はい、やっ。それ。
Okey, güzel patladı.
はい。わめきなさい。やっ。逃げようなんて 思わないでね。
Hemen Cryo'yken at ultiyi.
この仕事は排除するべきですね。
Aa yapma.
増刊化粧。粉々よ。
Yapma be. Vallahi mı? Aa. İlki çok yavaş mı geçtik ya? Çok ayrıldılar gerçi. Ulti de yoktu ondan olabilir. Ee, burst damage yerine yok ya, böyle kalsın. Burayı bir tık daha hızlı, geç hızlı kesmemiz lazım aslında. Ey.
裁きの雷。
Sen yine abone olmamış mıydın ya? Gerçi bug oldu yine değil mi? Bug olmuş olması lazım.
ここより寂滅の時。歌よ錦となれ。雨描きがたし。
運命よ、ここにいでよ。
Çok ayrı duruyor, duruyor bunlar abi.
律 令呪言直。
Bunlar resmen can sıkıcı bir ikili yani.
来光意図美しきかな。律令見切りました。稲光、すなわち永遠なり。
Şöyle knockback yapa yapa.
やっはっ悪。
これが運命です。運命よ。
股間奥義。はい、この件はわかるかい。直、律令。
Şöyle kaça kaça hemen.
呪言、有限なる来光。
Hop.
律令、直。ここ より寂滅の時。
Çek ulti hemen.
運命よ、ここにいでよ。
左右ルコ雨描きが。
星空が暗く なっていきます。
Ee, ölme ya.
律令。はっや。
Oh be. Sanki bir tık daha mı hızlı oldu? Ha, en sağ ve en sola beklersen birleşirler.
次の仕事は足元に気を。
Okey.
部外者禁止。風だ。一緒に遊ぶ。わめきなさい。召喚化粧。
Abi nereye gittin ya?
結束せよ。走行のオン。ジャッジメント。
Gel hemen buraya.
よっ。
Çok güzel.
お触り禁止。やっ、逃げようなんて思わな いでよ。
Hemen atsam cry olur mu? Olmadı ki.
願望帝君のために。
Oo.
部者禁止。わめきなさい。やっはっへい。召喚化粧。
Hadi.
結束せよ。
大丈夫。
No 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 no.
瑠璃のように落ちなさい。
Yapıştır. Bu sefer oldu oldu.
粉々よ。
Yay. G G. Kestik ya. <laughs> Abi Kazım niye bu kadar siz daralttı be? Allah Allah.